Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere nefis bir pirzola tarifim var. Gerçekten lokum gibi bir pirzola. Harika bir lezzet, harika bir yemek oldu. Mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Bu yemeği fırında yaptım, fırın poşetinde. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve sizlere hemencik malzemelerine geçmek istiyorum. Bunun için yarım çay bardağı zeytinyağımız, üç diş sarımsak, bir tane büyük bir soğan, bir tatlı kaşığımız salça, pul biber ve kekiğimiz. Bunları önce karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştıran birbirine yedirelim malzemelerimizi. Ve ardından sekiz dokuz tane kuzu pirzolaya bunları hazırladığımız harcın içine hepsini koyalım. Ve bunları güzelce karıştıralım. Harcımızla etimizi güzelce yedirtelim. Ve bu yapmış olduğumuz sosla üzerini kapatıp buzdolabına bir iki saat dinlendirmeye bırakalım. Harç kendini güzelce etimizi çeksin. Bu çok önemlidir.
Ve bir tepsimize, fırın poşetimize yerleştirelim. Etlerimizin tamamını bu torbaya boşaltalım, yerleştirelim. Düz bir şekilde olmasına dikkat edelim etlerimizin. Evet, tamamını yerleştirdikten sonra arta kalan sosumuzu onu da içine ekleyelim lütfen. Evet, kaşıkla harcımızı ekleyelim. Ve poşetimizin ağzını kapatalım. Kapattıktan sonra üzerine birkaç tane delik yapalım. Ve yaptıktan sonra ısıtılmış fırına iki yüz derecede pişene kadar verelim. Tahminen kırk dakika kadar sürüyor. Bu fırınıza göre de değişebilir. Arada fırınımızı kontrol edelim. Ve bir makas yardımıyla torbayı delelim. Dikkat edelim. Elimizi yakmayalım. İçinden buhar çıktığı için yakma tehlikesi olabilir. Ve açtıktan sonra etimizi tepsimize boşaltalım. Ve üzerine biraz da tuz dökmeyi ihmal etmeyelim. Tuz da dökelim. Önceden dökmedim sert olur diyerekten. Sonradan tuzumuzu mutlaka ilave edelim. Ve fırına yine üzeri kızarana kadar biraz veriyoruz. Ve verdikten sonra yanına istediğiniz, ben bulgur pilavı yaptım. İsterseniz siz bu pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Servis edebilirsiniz. Yanına bol yeşillikli, bol salatalı çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor gerçekten.
Eğer bu videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumu ve kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Eğer diğer videolarıma da bakarsanız sayfada eminim size göre güzel tariflerimi de bulacaksınız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.